Evet, Uludere mahallesine, köyüne gelmiş bulunuyoruz. Uludere köyüne buradan giriliyor. Dağın eteğine kurulmuş şirin tarihi bir köy.
Eski adı İtburnu.
Bu köyün eski adı İtburnu olarak geçiyor. Sonra Uludere olmuş. Bakın buralar hep eski evler. Kerpiçten yapılmış, taştan yapılmış. Çeşmeler bakın harıl harıl su akıyor maşallah. Her köyde böyle su olmaz. Uludere köyünde tarihi bir mekandayız. 1071 Malazgirt zaferinden sonra öncüler buraya geliyor. Bu köy o zamanlar ikiye bölünükmüş. Köyün doğusunda Müslümanlar, buradan itibaren batısında Rumlar varmış. Öncüler buradan geçerken bilmeyerek Rumların olduğu yerden girince burada şehit olmuşlar ve buraya türbeler yapılmış. İçerisinde şimdi girip bakalım. Yapı 2022 yılında Eskişehir Valiliği tarafından onarılmış.
Burada tarihçesi yazıyor. Seydi Kılavuzlar Türbesi olarak geçiyor bu yapı. İçeriye girip bakalım. Ruhlarına Fatiha okuyalım. Bakın, doğulu batılı Müslümanlara uygun mezarlar. Yapı aslına uygun bir şekilde dediğimiz gibi Eskişehir Valiliği tarafından 2022 yılında onarılmış. Teşekkür ediyoruz yetkililere. Epey uzun mezarlar var. Yapı devşirme malzemelerden onarılmış. Bunlar biliyorsunuz Roma Bizans dönemine ait eserler, taşlar. Allah rahmet eylesin. Burada haç işareti bile var. Demek oluyor ki bu yörede çokça Bizans dönemine ait eserler olduğu anlaşılıyor. Köye buradan giriliyor. Eskişehir'den gelince bu yoldan gelinip bu şekilde devam ediliyor. Burası Uludere İlkokulu ama şu anda kapalı vaziyette gördüğünüz gibi. Az önce görmüş olduğumuz medresenin birçok taşı, eseri bu okulun temelinde olduğu söyleniyor. Okul yapılırken burada kullanılmış. Köy ilkokulları açık olmalı. Gördüğünüz gibi yazık, harabe vaziyette. Zamanında burada ne gençler okumuştur, okuyanlar nerelere gelmiştir bilemeyiz. Kenger dikeni, arı çok seviyor bunu. Gördüğünüz gibi şu anda da gördük.
İçerisinden polen alıyor. Bu köyde bol miktarda var görüldüğü gibi. Okul demiştik az önce. Köy okuluna göre hakikaten büyük bir okul olduğu anlaşılıyor zamanında. Okulun doğu tarafında bitişiğinde bir su var. Böbrek taşları için iyi geldiği söyleniyor. Çeşme yapılmış. Diğer zaman akmıyor. Sürekli akan bir su değil sanırım. Okulun doğusundan Şeyh Süleyman Türbesi'ne gidiliyor. Şimdi oraya gidiyoruz.
Edebali kızını evlendirdiğinde bu köyde ikamet ediyormuş.
Evet.
Kızını gelin olarak gönderirken de diyor ki Osman Bey'e, bak diyor ben kızımın diyor ayaklarını bile bir tozla bile diyor sana vermedim. Tertemiz verdim. Benim kızım ona göre sahip çık diyor. Burada ayaklarını yıkıyor, ata bindiriyor. Osman Bey'e gelin olarak gönderiyor.
Evet, Şeyh Edebali kızını evlendirirken, Osman Bey'e verirken bu çeşmelerde Güllü Pınar diyorlar şu anda. Ayaklarını yıkayıp gönderiyor, evlendiriyor. Evet, çeşme o zamandan bu yana akıyor bakın. 4 tane oluk var. Hala aktif vaziyette. Köyün bir özelliği de sulak bir köy. Hakikaten her yerde çeşmeler var. Bu birçok köyde veya beldede olmayan bir özellik. Onun için bu köylüler şükretmesi lazım bu duruma. Bu su hemen bu yolun üzerindeki kaynaktan geliyor. Uzak değil yani. Şu yeşillik yerden çıkıyor. Bu çeşmeler eski olduğu için yan tarafında çamaşırhane varmış eskiden. Bir bakalım ne durumda. Bakın eski olduğu taştan belli. O zamana ait bir taş.
Şuralarda çamaşırhane.
Bura çamaşırhane bakın. Ocaklıklar var. Oralarda kazanlar kaynıyormuş.
Bu ortadaki havuza çamaşırlar basılırdı. Kabarmasını bekleniyor. Sonra sıcak suyla şu taşların üzerine koyup döve döve çamaşırlarını yıkıyorlar.
Evet. Bakın buralarda ocaklık varmış. Burası eski bir çamaşırhane. Ve su da akıyor içerisinden gördüğünüz gibi. Bakın taşlar o zamana ait. Burası oyma taş bakın. Evet, şimdi geçelim türbeye. Şeyh Süleyman Türbesi'ne. Bakın Şeyh Edebali'nin hocası Şeyh Süleyman Türbesi diye yazılmış. Bakın yanında da sütunlar var. Roma dönemine ait. Civarda demek ki Roma Bizans dönemine ait eserler var. Öyle anlaşılıyor. Bakın yemyeşil ortamlardan gidiyoruz türbeye.
Burası giriş. Evet, burası Kelpburnu Kariyesi. Sonra İtburnu Köyü ismini alıyor. En sonunda Uludere Köyü. İtburnu da şu anda bizim bildiğimiz kuşburnu bitkisinden almış. Bu köyün yakınlarında çokça kuşburnu yetişen bir bölge varmış. Kuşburnu o zamanlar eski ismi İtburnu olduğu için İtburnu Köyü verilmiş. Daha önceki Osmanlı zamanında Kelpburnu Kariyesi olarak da geçmiş burası. Şeyh Süleyman Türbesi, Uludere Köyü, eski ismi Kelpburnu Kariyesi. Şeyh Süleyman diyor içerideki türbede 13. yüzyıl. Şeyh Edebali'nin hocası. Allah rahmet eylesin. Ruhuna Fatiha okuyalım lütfen. Bakın etrafında Roma Bizans dönemine ait eserleri görüyorsunuz, sütunları görüyorsunuz. Buralara getirilmiş. Bakın mezar taşları olarak antik döneme ait eserler kullanılmış. Burada bu köydeki caminin avlusundan getirilmiş bir çeşme havuzu diyebiliriz. Buraya konmuş.
Bunlar var. Bak.
Burada köyün tarihi yazıyor. İçeriye giremiyoruz.
En son kaç doğumda kalmış?
Burada köyde doğanlar liste yapılmış belli bir yıla kadar.
Beratlar şeyde var. Caminin girişinde var.
20 kilometre Uludere Köyü'nde Osmanlı döneminde yapılan 3 Alaaddin Camii'nden Alaaddin Keykubat birisi bulunmaktadır diyor.
Biraz sonra o camiye göreceğiz ama tabii yıkılmış, yeni halini göreceğiz. Orada Alaaddin Camii varmış.
Yeniden onarımı yapılmış. Eski hali tamamen yıkılmıştır. Uludere Köyü'nde şifalı su bulunmaktadır diyor az önce. Şeyh Süleyman 13. yüzyıl içinde Türkmenistan'da Anadolu'ya ailesi ile göçerek Eskişehir ili parantez içinde Karacaşehir kazasına bağlı Uludere yani Kelpburnu Kariyesi'ne gelmiştir. Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat Zaviye Cami inşa ederek bu zata teslim etmiş ve Türk halkına İslamiyet'i kabul etmesi için görev vermiştir.
Edebali Karaman'dan 1281 yılında Eskişehir'e ilk geldiği zaman önce Kelpburnu'nda şeyh olan Şeyh Süleyman Efendi'ye intisap etmiş. Eski kaynakların bildirdiğine göre 13 yıl burada yetişmiş, icazet alıp Eskişehir'in Çatak Boğazı'ndaki makamında insanları irşad etmeye başlamıştır. Sonra rüyayı anlatıyor işte.
İçerideki belgeden okuyoruz.
Şeyh Süleyman'ın zaviye yani tekke sahibi olduğuna dair Padişah 1. Mahmut Berat, 1. Berat'ı ve 2. Mahmut'un beratı varmış herhalde. Fotokopileri türbede, asılları Eskişehir Arkeoloji Müzesi'ndedir diyor.
Burada köyün tarihiyle ilgili bilgiler mevcut. Bir kısmını sizlere aktarmış olduk. Düzenleyenlerden Allah razı olsun. Bakın bunlar hep eski döneme ait eserler. Hakikaten dendiği kadar da tarihi bir köymüş Uludere Köyü. Ulu ağaçlar gibi Uludere Köyü. Bu da başka bir taş. Dışarıdan getirilen. Muhtemelen taşların çoğu bu yakınlarda kilise varmış, havra varmış. Oralardan getirildiği anlaşılıyor. Harika.
Gülşah diye baksana.
Rabbim her şeyi vermiş bu köye. Bu yoldan da yine Eskişehir yoluna bağlantı var. Burası köyün doğusu. Köyde çokça bu şekilde bahçeler var. Bakın ne güzel patates, fasulye, mısır, kabak her şey yetiştiriliyor. Burası da yine başka bir bahçe. Güzel imar edilmiş. Patates, bakla, fasulye, biber, domates her şey dikilmiş. Yetişmek üzere artık. Bir aya kalmaz bunlar da sebze olur. Burada biraz da arı var. Evin yakınında ne güzel. Hem arı hem sebze yetiştiriliyor, ne güzel. Bakın arı gibi derler ya.
Ne kadar çalışkan bir varlık arı ve ürettiği de ürün ne kadar değerli bal. Yetiştirmek, üretmek ne güzel. Tebrik ediyoruz üretenleri. Bunlar da zirai aletlerden köyde kullanılan. Köyün meydanı burası. Az önce bahsettiğimiz cami de burada. Şimdi ona gireceğiz. Alaaddin Keykubat Camisi. Eski ismi. Burası Uludere Muhtarlığı var. Ayrıca süt toplama merkezi var. Köyün merkezi burası anlaşılıyor. Şimdi camiye girip bakalım. Tarihi camiden eser kalmamış. Alaaddin Keykubat Camisi'nden yıkılıp yenisi yapılmış. İçine girip bir bakalım. Bu cami 1985 yılında yapılmış. Ama bahsettiğimiz cami Selçuklu zamanında yapılmış. Yani binli yıllarda, 1100'lü yıllarda tahminen. Evet, camiye girince burada beratı var. Bakın bahsettiğimiz ilk caminin. 3 tane Alaaddin Camii olduğu söyleniyor. Birisi burası. Birisi Eskişehir'de Alaaddin Camii, bir de Konya'da var biliyorsunuz. Bakın burada Karacaşehir kazasına bağlı Kelpburnu köyünde bulunan cami diyor. Alaaddin Camii. Bununla ilgili camiye görevli atama yazısı bu. Beratı. Burada aslı Osmanlıcası. Buraya Türkçe çevrilmiş şekli burada.
Miladi 1735 yılı tarihi. Keşke bu cami aslına uygun onarılsaydı, yıkılmasaydı ama yıkılmış. Yıkılınca işte o eseri geriye getirmek mümkün değil. Evet. Şu andaki caminin yeni hali bu. Dediğimiz gibi bu caminin olduğu yerde Selçuklu zamanında yapılmış Alaaddin Camii varmış. Yıkılıp bu cami yapılmış. Bu da bu caminin beratı. 1985 yılında inşa edildi yazıyor. Efendim, madem böyle bir cami yıkılmış, Alaaddin Camii, bizim köy sakinlerine, köy muhtarlığına veya mahalle muhtarlığına tavsiyemiz, önerimiz, hatta Eskişehir Mülki İdare Amirliği'ne, İl Müftülüğü'ne acizane önerimiz, tavsiyemiz, Selçuklu zamanında kurulmuş böyle tarihi bir köyde cami yıkılmış, bari ismi yok olmasın diye bu caminin isminin Uludere Alaaddin Camii olarak değiştirilmesini öneririz, tavsiye ederiz efendim. En azından unutulmasın. Burası köy meydanı olarak geçiyor. Kıraathane var, cami var, muhtarlık ve cami derneği, bir de kooperatif binası olarak kullanılan bina var Uludere'de. Bu sol taraftan Eskişehir'e gidiliyor. Sağ taraftan Yeşilyurt Köyü, Ortaca Köyü'ne gidiliyor. Evet, köyde bir sürüye denk geldik. Büyükbaşlar toplu halde bakılıyormuş köyde. Bu şekilde birkaç tane de ayrı sürü varmış. Bu sürülerden birisi. Burada sularını içtiler. Şimdi gidiyorlar. Toparlıyor.
Köyde epey büyükbaş hayvan yetiştiriciliği olduğu söyleniyor. Bu da güzel bir şey. Üretim yapmak lazım. Hep tüketici toplum olduk. Bir yerde, memlekette ne kadar üretim olursa o kadar zenginliğin göstergesi oluyor. Evet efendim, Selçuklu zamanında kurulmuş olan Eskişehir Merkez Uludere köyünü, mahallesini gezip gördük. Doğasıyla, sularıyla, sebze meyvesiyle ve tarihiyle gerçekten eşsiz bir köy. Evet, bir kedi bizi karşıladı. Bir şeyler bekliyor. Ama bizde bir şey yok. Da sürüyü koruyor sanırım. Maşallah, bu da başka bir sürü. Yayılma deriz köylerde biz. Yani yeşillikte, doğada, tabiatta beslenmiş. Şimdi evlerine dönüyorlar. Bu tabii ve tarihi zengin, güzel köyden, Uludere köyünden hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim.